Künefe nasıl yapılıyor? En çok merak edilenlerden birisi de bu. İşte tel kadayıf yapılıyor. Abimiz şu an burada bitirdi işlemi. Ve topluyor. Biraz sonra peynirle basıp yapılacak. Bilmeyenler hala var künefenin nasıl yapıldığını. İşte bu şekilde yapılıyor. Evet, şimdi arkadaşa da hemen soralım. Arkadaş bizi tanıyormuş. Merhaba.
Merhaba.
YouTube'da videom var dedi. Bir şeyler söyledi. Nereden tanıyorsunuz bizi?
Aynen karşıma çıkmıştı. YouTube'da karşıma çıkmıştı.
Evet. Hatay esnafısınız. İş yeriniz durum nedir?
Evet.
Enkaz mı?
Yıkıldı.
Komple mi?
Evet.
Hiç sağlam bina kalmadı mı ya Hatay'da?
Hiçbir şekilde kalmadı. Bizim dükkanın oradan fay hattı geçiyordu.
Peki kaç tane dükkanınız vardı?
İki tane.
İkisi de şu an kullanılamaz durumda. İstanbul Fuarı'na katıldınız mı? Nasıldı ilgi?
İstanbul fuarında Ankara kadar ilgi yoktu.
Ankara kadar yoktu. Burada ilgi yüksek galiba. Beklentiniz yüksek.
Aynen öyle.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.